Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Hesap kapışmasında kritik bir haftadayız arkadaşlar ve ilk kez Ayranspor Çayspor'u geçebilir. Geçen hafta Ayranspor Çayspor'u yakaladı. Epi'ye tek atma, Showtime'a tek atma noktasında 21-21 eşitlik var ve Ayranspor aylardır yapamadığı bir şeyi belki bugün gerçekleştirebilir. Çayspor'u geçebilir. Çayspor açıldığı ilk günden itibaren, hesabı açtığımız ilk günden itibaren hep öndeydi. Sonra birkaç ay önce bir Ayranspor yakalamıştı. Bir sonraki hafta hemen Çayspor öne geçmişti. Haftalardır yine öndeydi. Ama Ayranspor son haftalarda Çayspor'da pek bir şey çıkaramayınca tekrardan yakaladı. Kolektif güçte Ayranspor önde. Epeydir önde. Çayspor gerideydi. Tek önde olduğu noktada da yakalandı. Bakalım Çayspor tekrardan öne geçebilecek mi? Kolektif gücü 3211. Bir de Ronaldinho Big Time paketten de açılımlar yapacağız arkadaşlar. Belki 103 seviyeli Ronaldinho'yu da çıkarabiliriz. Kenarda 102'liklerden birisiyle değiştiririz kendisine. Gelen kutusundakileri aldık. Buradan da 30 eFootball parasını seçelim. 38 tane buradan açacağımız var ki birçoğu da Drogba paketinden, 20 tanesi de Big Time paketten. Öncelikle biz en önemlileri bir açalım arkadaşlar. Player of the Week'i aradan çıkaralım. Kadroda belki 102 Mbappe olabilir. Bizim hesaplarımızda genelde Mbappe'nin yüksek seviyeli kartı oluyor. Bu kartı Beckenbauer menajeriyle 102 idi. Yüksek seviyeli isimler var. Son haftalarda Çayspor buradan da kötü çıkarıyor. Geçen hafta iki hesabımızda da en son sıradakileri çıkarmıştı. Arda Güler milli futbolcumuzla başladık. Güzel bir kart geldi. Şimdi epic paketlerin ikisi de çok iyi ama. Bu hafta Epic'e tek atan hesap kolektif gücünün arttırmasının yanında çok güzel epiklere de sahip olmuş olacak. Şimdi burada Thuram var, Maldini, Seedorf. Üçü de çok güzel. Diğer tarafta 108 Pele var. Kolektif gücü arttırır. 106 seviyeli Cruyff var. Puskás var arkadaşlar. Epikler hem yüksek seviyeli. İlk 11'imizde oynatacağımız çok güzel epik futbolcular. Hani keşke tek atabilsek. Keşke siyah ekranı görebilsek her iki hesabımızda da. Ha, burada bir tane de Showtime var. Ben bunu unuttum bile arkadaşlar. Doğru, pazartesi günü bir de Showtime geldi. Bu paketten de açılım gerçekleştireceğiz. 3 farklı paketten açılım yapacağız arkadaşlar. Hesaplar bugün tekte atabilir. Belki birçok defa bunu başarabilir. O zaman öncelikle bir Showtime paketi aradan çıkaralım. Bence biz şeyi haftaya bırakalım. Bu 20 tane Big Time açılımı haftaya bırakalım arkadaşlar. Çünkü çok fazla açılım gerçekleştireceğiz. 3 farklı paketten açacağız. Ücretsiz tek atabilir mi? Taktik denemeden bam diye açıyoruz. Çayspor haftalardır bir şey çıkaramıyor. Sessizliğini artık bu hafta bozması lazım. İlkinde 4 yıldızlı standart kart geldi. Asıl önemli olan şimdi 900 açılım. Her hafta denediğimiz taktiği deneyelim. Thuram da 105 seviyeye kadar çıkıyordu. Beckenbauer menajerle çıkıyordu diye hatırlıyorum. Tekrardan kontrol ederiz arkadaşlar.
Çayspor'un hem kolektif gücünü arttırması lazım. Ayrıca beraberliğe yakalandı. Tekrardan öne geçebilecek mi? İlk önemli açılım. Günün ilk önemli açılımı. Yok. Hani Ayranspor bir de öne geçip farkı falan arttırıyormuş arkadaşlar. İki fark falan yapıyormuş. Çayspor o günleri görecek mi? Renkli kart futbolcu geldi, Lukman. O 3 tane renkli kart ama hiçbir işine yaramadı Çayspor'un. Şimdi 100 futbol parasıyla bam diye açalım. Taktik denemeden. Bu paketten boş geçti Çayspor. Bu Ayranspor hesabının daha çok işine yaradı. İkinci olarak Epic pakete gelelim. Ücretsiz de taktik denemeyelim. 100 futbol parasında taktik denemeyelim. 3 yıldızlı standart kart. İşte bunu da artık çıkarması gerekiyor Çayspor'un. Son pakete bırakmamalı. Bunu da tek atmalı. Turam'a tıkladık. Bir daha tıkladık. 900 iptal et. Çayspor için haftanın en önemli açılımlarından bir tanesi. Çıkaramadı. Şunu da çıkarması gerekiyordu. Renkli kart dahi çıkaramadı Çayspor. Ayranspor için her şey çok güzel gidiyor ama Çayspor için çok kötü. Ve son yüze futbol parası. Haftalardır sıfır çekiyor Çayspor. Biz Çayspor hesabında pek buna alışkın olmamıştık. Genelde her hafta çıkarırdı. Bir hafta çıkaramasa diğer hafta çıkarırdı. En fazla 2 hafta galiba çıkaramadığı vardı. Bir ayı geçecek arkadaşlar. Anca bunu nasıl telafi edebilir? 108 seviyeli Pele'yi çıkarırsa anca o şekilde bu kötü açılımların biraz üstünü örtebilir. Bu pakette de işe yaramadı ama aynı taktiği deneyelim arkadaşlar. Haftalarda deniyoruz. Ortadaki ismi iki defa tıklayalım. Çayspor çıkardı çıkardı. Bence Ayranspor tek atar. Bir tane bir şeye tek atar diye düşünüyorum. Son haftalarda bir de şansı da açıldı. O tek atıyor son haftalarda. Çayspor'un bundan kesin çıkarması lazım. Yüze imkansız gibi bir şey. Çayspor 0 çekti. Ya tabii yüze futbol parası da var ama 10 tane standart kart. Ayranspor için tarihi fırsat. Şu yüze futbol parayı da açalım arkadaşlar. İlk defa Çayspor'u geçecek. Eğer tek atarsa. Bir tane ismi bile tek attığı takdirde Ayranspor Çayspor'u geçiyor. Haftalarca, aylarca açıldı. eFootball 2025'in sonuna gelirken arkadaşlar öyle bir yerde geçilecek ki belki de burada eFootball 2026'ya çok az bir zaman kaldı. 14 Ağustos'ta büyük güncelleme var. Yani bir ay gibi bir süre var önümüzde. Çok az bir hafta kala Çayspor sonlarda bozdu. Atletizm yarışmalarında falan olur ya arkadaşlar, o son anlarda biri gerilerden gelir, atak yapar ve kazanır. Ayranspor öyle gerilerden geldi ve son düzlükte öne geçecek gibi. Böyle kaldı. Çayspor hesabı bu şekilde. Haftalardır hesaba dokunamıyoruz. Mbappe'si de varmış 102 seviyeli.
Ayranspor hesabına geçiş yaptık fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Pakette Thuram'ın Juventus kartı vardı ama bu hesabımızda Ayranspor hesabında Thuram var, Seedorf var. Yani o paketten tek atarsak Maldini daha çok işine yarıyor Ayranspor'un. Epey tek atma noktasında evet sayılır ama kadrosuna ekleyemeyeceğimiz bir isim. Ama Maldini olursa kadrosuna da kadroya ekleriz. Diğer paketteki isimlerden Cruyff elimizde yoktu. Evet. Diğerleri de Showtime. Şu an diğer başka bir sıkıntı gözükmemekte. Kadro dışındaki isimler. Mbappe'nin öyle 102'lik bir kartı gözükmüyor. Fakat 102'lik hiçbir isim Ayranspor'da yedeklere dahi giremez. Çünkü 103 seviyenin altında herhangi bir isim de yok. 102'lik bir futbolcu kadroda yedeklere dahi giremiyor. Gelen kutusundakileri alalım. Futbol parası anlamında ama 2600 futbol parası var Ayranspor'un. Açılım yapmak için yeterli olmayacak arkadaşlar. Futbol parası alalım. Aynı futbol parasını Çayspor'da da alacağız. Önümüzdeki hafta Çayspor'da da harcamaya devam ederiz. Bir tane ücretsiz açma hakkımız var. Adaylı sözleşmelerimizde de süresi dolacaklar var. Süper Lig paket olsaydı oradan alırdık ama diğer paketlerden alımlar yapabiliriz. Açılımları aynı şekilde gerçekleştirelim. Çayspor buradan Arda Güler'i çıkarmıştı ama devamında çok kötü açılımlar yaptı. Ayranspor Mbappe'yi çıkardı. Mbappe'nin bedava hediye edilen kartı vardı yedeklerde. Başka herhangi çıkarmamıştı galiba. Dikkatimi çekmedi arkadaşlar. O anlamda güzel oldu. Real Madrid kartı herhalde ilk defa oldu hesapta. Diğer açılımlarımız bu paketten haftaya açarız arkadaşlar. Aynı sıralamayla devam edelim. Biz az önce bu paketle başlamıştık. Taktik denemeden açacağız. Ayranspor ilk kez öne geçebilir arkadaşlar. Epi'ye tek attığı takdirde 3 tane paket var. İlk kez bunu başaracak. Bir de ücretsiz tek atarak başarıyormuş. <laughs> Çok zor bir şey gerçekleştirebilir mi? Şu an yapamadı ama 4 yıldızlı standart kartta başladık. Ayranspor için ilk önemli açılım. İlk 900. Şimdi Ayranspor genelde tek attığında da iyi futbolculara tek atıyor. Yüksek seviyeli isimlere tek atıyor. Mesela Pele. Tam Ayranspor'a göre bir futbolcu. Böyle nadir gelen, yüksek seviyeli. Bellingham'ı bile çıkardı arkadaşlar. Courtois geldiğinde falan çıkarmıştı. İlk önemli açılımında tek atabilecek mi? Burada öne geçti. Ayranspor aylar sonra kurulduğu ilk günden itibaren gerideydi. Aylarca gerideydi. Sonra bir kere eşitliği sağlamıştı. Yine geriye düştü. Haftalarca gerideydi. Geçen hafta beraberliği yakaladıktan sonra ilk kez öne geçti. Ve paketin yine en yüksek seviyeli ismini çıkardı. Thuram. 105 seviyeye kadar da çıkabiliyordu. Bir de farkı da açabilir. Öyle de bir durum var. 22-21.
Şimdi Çayspor ilk gün arkadaşlar iki tane epiği yan yana çıkarmıştı. Bir daha biz onu görmedik. Yani Ayranspor bir gün onu başarabilir mi? Çok az bir şey kaldı ama hani final bölümünde bir de Ayranspor öyle finalini yapıyormuş. Ya da Çayspor belki atak gerçekleştirebilecek mi? Geçen hafta 900'den sonra gelince ben unutuyorum arkadaşlar. 100 kalmıştı mesela. Geçen hafta 100'ü açamamıştık. Bir kere daha olmuştu o. Pirlo açılımından sonraydı galiba. Yine çıktıktan sonra ben unutuyorum 100'ü açmayı. Sonra devam ediyorum. Aynı şeyi bir daha yapacaktık. 100'ü açalım unutmadan. Üst üste çıkaramadı. 22-21 sanki Ayranspor bir tane daha çıkarır gibi. Burada taktik denemeden açalım. Hiçbir şeye tıklamayalım. Yok, onda da bir şey çıkaramadı. Ama 900 çok önemli. 900'e tek atabilecek mi? Aynı taktiği deneyelim. Thuram'a tıkladık. Ayranspor farkı açacak mı? Bunu ilk defa söylüyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey ilk defa yaşıyoruz. Ayranspor da öne geçti mi hiçbir zaman geçilmiyor. Kolektif güçte bir de farkı açmıştı. Yani öyle değişik bir hesap. Farkı açacak mı? Yok, olmadı. Renkli kart geldi. 10 tane standart kart değil. Juventus'tan Gatti. Evet, 2 tane renkli kart geldi. 100 eFootball paramız var. Çıkaramadı. Şimdi Peleli pakete geçiyoruz. Ayranspor aslında farkı arttırsa iyi olur. Tek fark hani Çayspor haftaya yakalayabilir. O yüzden Ayranspor'un en azından bir tane daha tek atması lazım. O liderlikler biraz daha rahatlar. Cruyff'a tıklayalım. Son açılımlar. 900 iptal et. Ayranspor farkı 2'ye çıkarabilir mi? Aa, çıkardı. Ben yok dedim. Böyle kafamı da sallıyordum arkadaşlar. İçerisini sarı gördüm sonradan. Farkı 2'ye çıkardı. Yine yaptı arkadaş. Pele geliyor. Bu hesabın da bambaşka bir şansı var. Böyle bir epic ilk defa geldiğinde farklı epikler genelde çıkarabiliyor. Hani susuyor. Haftalarca çıkarmıyor, sonra pat bir isim çıkarıyor yüksek seviyeli. Zaten ondan dolayı da kolektif gücü daha yüksekti. Çayspor epiklere, showtime'lara tek atsa da düşük seviyeli isimlere çok atmıştı. Ve Pele'yi çıkardı. Ayranspor hesabı farkı 2'ye çıkardı. Ayrıca kolektif gücünü bayağı bir arttırdı. Son düzlüğe, son haftalara girerken Çayspor'un işi çok zor artık.
Tabi bitmedi. Son haftalarda Çayspor belki atak yapabilir ama işi çok ama çok zor. Rüzgarı da arkasına aldı Ayranspor. Lig yarışında, şampiyonluk yarışında geriden gelip öne geçen bir takım o rüzgarı arkasına aldıktan sonra da kolay kolay geçirmeyebiliyor. Şimdi Ayranspor'unu gerçekleştirdi. İki tane isme tek attı ve elinde olmayan isimler. O da güzel oldu arkadaşlar ve Pele 108 seviyeli, çok yüksek seviyeli bir isim. Şimdilik Neymar'ı biz bir çıkaralım oradan. Artık şeyleri de kullanmaya başlayalım arkadaşlar. Son bir ayımız kaldığı için ben renkli kartları da silmeye başlarım. Önümüzdeki hafta seçmeli güçlendiricileri kullanalım. Bazı oyuncular çünkü bir seviye düşük kaldı ya. Son haftalarımızda yavaş yavaş kadroyu da biraz daha yükseltelim. İki hesabımız için de. Ben önümüzdeki haftaki bölümden önce düşük seviyeyle kullanmayacağımız renkli kartları bir silerim. Olabildiğince seçmeli güçlendirici kazanırız. Şimdilik buradan mesela Insigne de var. Bir kere geldi, onu da çıkarmıştı. Şimdilik biz onu çıkaralım. Thuram'ı fullleyelim. 106.600 DP. Güçlendirici basmadık. Pele seviye antrenmanı. 130.600 güçlendirici basmadığımız için menajerimiz Amorim ama Beckenbauer'de 108'di. Seçmeli güçlendiricimiz şu an var mı? Bir bakalım. 68 tane var. Birkaç tane renkli kart futbolcu silip en azından şimdilik Pele'yi bence fullleyelim arkadaşlar. 108 görelim. Fakat şunu diyorum. Bir rastgele denesek mi? Serbest vuruş kullanma. Bakmamıştım ama bitirecek duran top falso şut gücü aslında güzel duruyor. İşe yarar mı? Şu an 107. Bir menajerimizi değiştirsek. Beckenbauer menajerine geçsek arkadaşlar. Uzun top. Takım oyu tarzı. Serbest vuruş kullanma işe yaramadı. Birkaç tane böyle düşük seviyeli renkli kart futbolcu elimizden çıkaralım. En azından seçmeli güçlendirici sayımızı arttıralım. Tekrardan geldim. Birazcık elimden oyuncu çıkardım. Tam 200 tane seçmeli güçlendiricimiz var. Buradan seçmeli. Golcü içgüdüsü diyelim. İlerle. 100'ü bastık. Şu an 108 seviye. Menajeri değiştirelim, bir de Amorim'de bakalım. Amorim'de ben de Amorim olmadığı için deneyememiştim. eFoot'tan baktığımızda da unuttum arkadaşlar. Takım oyu tarzını değiştirelim. Bir de genel kolektif güce de bakalım bu arada. 107 Amorim'le 107 oldu. 3242. Tekrardan Beckenbauer'e geçince şimdi Ayranspor hesabında Amorim daha çok yükseltiyordu. Yine aynı. Pele'yi çıkardığı için o zaman Beckenbauer'de şimdilik kalabiliriz arkadaşlar. 3242 Epi'ye tek atma noktasında, Showtime'a tek atma noktasında da farkı arttırdı.
Çayspor'un işi çok zor. Önümüzdeki haftada bu düşük seviyeli kalan isimler var ya arkadaşlar. Messi ve bazı isimler de var. Yorumlarda da arkadaşlarımız yazmıştı. Biz burada düşük seviyeli bir seviye aşağıda kalan isimleri bir yukarıya çıkarırız. Ben düşük seviyeli burada kullanmayacağımız ki ben final bölümünde bu hesapları da hediye ediyorum. O yüzden de böyle her oyuncuyu da silmek istemiyorum. Etkinlikte kullanılır filan. Ama bazı isimlerden iki tane var. Antrenörü basmadıklarımız var. Onları silebiliriz. Örneğin şöyle Diego Costa'yı silmem. Ama burada netli kartlar filan var. Süper Lig oyuncularını silmem. Süper Lig hem o güzel oluyor Süper Lig kadrosu kurarken. Transfer olsa da oyuncu en azından birçok Süper Lig oyuncusu var elimizde. Verdiğimiz arkadaşımız tuttuğu takıma göre kadrosunu oluşturabilir. Burada bazı isimlerden de iki tane var. Onları birazcık temizleriz arkadaşlar. Her iki hesabımızda da seçmeli güçlendiricileri bayağı bir arttıralım. En azından bir 6-7 tane oyuncuya seçmeli güçlendirici basalım. Kolektif güçleri de birazcık daha arttırırız. Belki haftaya 3250'yi de geçeriz Ayranspor hesabında. Çayspor bundan sonra Ayranspor'u yakalayabilir mi? Yani yakalayabilir. Ayranspor bayağı gerilerden geldi yaptı bunu ama Çayspor'un önünde az bir zaman var. Bir ay kaldı arkadaşlar. Bir ay sonra finali gerçekleştireceğiz. Çok fazla paket olsa şansı daha da artacak. Mesela bugün 3 tane paket vardı. Bir tane bile tek atamadı. Ayranspor bunu çok iyi değerlendirdi. İki kere tek attı. İşte bu durumlarda Çayspor'un da çıkarması lazım. Başaramadı ne yazık ki. Sizce arkadaşlar ilerleyen haftalarda bizleri neler bekliyor? Hangi hesabı tutuyorsunuz, destekliyorsunuz? Haftalar önce, aylar önce böyle bir şeyin Ayranspor'un her iki anlamda da Çayspor'u geçeceğini düşünüyor muydunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben şahsen Çayspor'un Epi'ye, Showtime'a tek atma noktasında geçileceğini hiçbir zaman düşünmemiştim. O konuda çünkü çok başarılıydı. Ayranspor kolektif güçte geçilmez ama Çayspor da orada kazanır diye düşünüyordum. Şu an her ikisinde de Ayranspor önde. Hem kadrosu çok güçlü hem de tek atma noktasında. Yani sahada güçlü olan takım gol sayısı olarak da önde, maçı da kazanıyor gibi. Ayranspor buradan sonra verir mi bu maçı? Çayspor öncelikle yakalayabilir mi? Bir de şöyle bir şey. Ayranspor yıldızı 5 yapıp arkadaşlar Çayspor 4'te kalıyormuş. Hep armasının üstüne yıldız konusunda Çayspor öndeydi. İlk o takardı, haftalar sonra Ayranspor takardı. İlk defa Ayranspor armasının üstüne yıldız takma noktasında da Çayspor'dan avantajlı. Yapabilir. Belki de 5. yıldızını takabilir. İki kere daha tek attığı takdirde 5. yıldızını takar. Bir de ekstra 1800 açacağız ya. Oradan da bir şeyler çıkarır. Çok fena şeyler bizleri bekliyor galiba son bölümlerde. Sizler de tahminlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.